Of anne ya. Evden çıkarken kaç kere dedim anahtarını al diye. Geldim. Anne.
Ne oldu kız, cadı görmüş gibisin?
Hürdane yenge, senin burada ne işin var?
Başka birini mi bekliyordun yoksa?
Annem markete gitti de o döndü sandım. Geçsene içeri.
Geçeyim hadi geçeyim. Yalnız sen bana hemen bir Türk kahvesi yap, tamam mı Mineciğim?
Ay, biri de beni bu evde hizmetçi olarak kullanmasa şaşardım zaten. Tamam Hürdane yenge, yapıyorum.
Sen bana kahve yaparken ben senin annenle babanı boşandırtacağım.
İnsanları da dış görünüşüyle yargılamak istemem ama zebellak gibi bir şey. Aylardır da gelmiyordu. Nereden çıktı şimdi?
<laughs>
Kahveleri getirdi. Hürdane yenge.
Ay Mine, benim bel böyle tutuluyor da garip garip pozisyonlarda kalıyorum arada. Dur kalkıyorum. Ay, ne çabuk yaptın sen de kahveyi maşallah benim kızıma. Getir şöyle de içeyim.
Hürdane yengecim, bu senin kahven.
Ver bakayım ver. Hmm, sen bu işi biliyorsun kız Mine.
<laughs> Makine sağ olsun.
E neler yapıyorsun kızım? Ay. Ay. Dur dur. Bu evin enerjisi de.
Ne oldu ki?
Hissetmiyor musun?
Yo.
O zaman yakında hissedersin.
Annem geldi.
Kız Mine ben geldim, al şu poşetleri elimden.
Alayım anne. Hürdane yenge geldi.
Ana kız Hürdane, hangi rüzgar attı seni buraya?
Kara fırtınalar fırlattı beni buraya. <laughs>
<laughs> İlahi Hürdane.
Kız son zamanlarda belim çok ağrıyor. Benim doktor da buraya yakın. E gelmişken size de bir uğrayayım dedim. Kötü mü yaptım?
Aa ne kötü etmesi canım, olur mu öyle şey? Yemeğe de kalırsın artık.
Al anne.
Ver kızım ver.
Öğlene kadar kalırım da akşama kalamam biliyorsun. Kocam evde bekliyor. Daha gibi kocam var benim. Tı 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 maşallah nazar değmesin ben de kocama.
Aman aman değmesin.
Kız Mine sen kapadın mı falını?
Öylesine ya, alışkanlık olmuş.
Getir getir bakayım ben senin o falına.
Aa bak madem.
Ver bakalım.
Aa ne yapıyorsun?
Ah, ah, okulu çok seviyorsun galiba.
Evet.
Aa, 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 aa. Bak burada ne gördüm ben? E harfinde biri var.
Ne?
Ne?
Ay vallahi öyle. Senin kıza yanık birileri var söyleyeyim. E harfinde.
Ne e'si kız? Tövbe estağfurullah. Ana! Yoksa bu geçen de görücüye gelen Ahmet'in e'si midir o? Onunla olmaz ama bak kızım da istemiyor, ben de istemiyorum.
Vallahi bilemeyeceğim. Baş harfi E gibi geldi bana.
Kız bana bak, okulda erkeklerle mi karıştırıyorsun yoksa? Vallahi öyle bir şey duyayım seni o okuldan alırım, bacaklarını kırarım ha.
Anne ne alakası var ya, saçmalama istersen.
E neyse, Mine'yi zor durumda bırakmayalım çünkü daha kötü bir şey var.
Ay.